Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 26. Lem'anın 9. bölümünü 16. Ricadan bölüm sonuna kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
16. Ümit. Bir zaman ihtiyarlığımda Eskişehir hapishanesinde bir sene cezamı çekip çıktım. Beni Kastamonu'ya sürgün ettiler. Polis karakolunda 2-3 ay misafir oldum. Benim gibi sadık dostlarıyla görüşmekten bile sıkılan bir münzevi ve kıyafetinin değişmesine tahammül edemeyen bir adam böyle yerlerde ne kadar sıkıntı çeker anlaşılır. İşte ben böyle ümitsizlik içindeyken birden Allah'ın inayeti ihtiyarlığımın yardımına yetişti. O karakoldaki komiser ve polisler sadık birer dost hükmüne geçti. Hiçbir zaman şapka giymemi ihtar etmedikleri gibi hizmetçilerimmiş gibi istediğim zaman beni şehrin etrafında gezdiriyorlardı. Sonra o karakolun karşısında Kastamonu'nun Nur Medresesi'ne girdim. Nurların telifine başladım. Feyzi, Emin, Hilmi, Sadık, Nazif, Salahaddin gibi Nur'un kahraman talebeleri Nurların neşri ve çoğaltılması için o medreseye devam ettiler. Gençken eski talebelerimle yaptığım kıymetli ilmi müzakerelerin daha parlak bir örneğini gösterdiler. Ardından gizli düşmanlarımız bazı memurları, bir kısım enaniyetli hocaları ve şeyhleri aleyhimize evhamlandırdı. Bizi Denizli hapisine gönderip 5-6 vilayetten gelen Nur talebelerinin o medrese-i Yusufiye'de toplanmasına vesile oldular. Bu 16. Ümit'in etraflıca izahı Kastamonu'dan gönderilip Lahika'ya geçen Denizli hapishanesindeki kardeşlerime gizlice gönderdiğim kısa mektuplarda ve Müdafalar Risalesi'ndedir. Hakikatini parlak bir şekilde gösterir. İzahını oraya havale edip burada meseleye gayet kısaca işarette bulunacağız. Ben mahrem ve mühim kitapları, bilhassa Süfyan'a ve Nur'un kerametlerine dair risaleleri kömür ve odunların altına saklamıştım ki vefatımdan veya baştaki insanlar hakikati dinleyip akıllarını başlarına aldıktan sonra neşredilsin. Böyle içim rahat bir şekilde dururken birden soruşturma memurları ve savcı muavini yaşadığım yeri bastılar. O gizli ve mühim risaleleri odunların altından çıkardı ve beni tutuklayıp sağlığım bozuk bir halde Isparta hapishanesine gönderdiler. Ben çok üzgün ve nurlara gelen o zarardan dehşetli müteessirken Allah'ın bir inayeti imdadımıza yetişti. Gizlediğim ve hükümet mensuplarının okumaya çok muhtaç oldukları o mühim risaleler tam bir merak ve dikkatle okunmaya başladı. Büyük resmi daireler adeta birer nur dershanesi hükmüne geçti. Tenkit düşüncesiyle okuyup takdir etmeye başladılar. Hatta Denizli'de hiç haberimiz yokken fevkalade bir şekilde perde altında basılmış Ayetül Kübra'yı resmi ve gayri resmi pek çok kişi okudu. İmanlarını kuvvetlendirdi. Hapis musibetimizin sıkıntısını hiçe indirdiler. Sonra bizi Denizli hapsine aldılar. Beni Mutlak bir tecritte pis kokulu, rutubetli, soğuk bir koğuşa soktular. İhtiyarlık, hastalık benim yüzümden masum arkadaşlarımın zahmet çekmesinden duyduğum elem ve nur hizmetine ara verilmesinden, nurların toplatılmasından gelen birçok keder ve sıkıntı içinde çırpınırken birden Rabbimizin inayeti yardıma yetişti. O koca hapishaneyi bir nur dershanesine çevirdi. Oranın bir medrese-i Yusufiye olduğunu ispat etti ve Medresetü Zehra kahramanlarının elmas kalemleriyle nurlar yayılmaya başladı. Hatta o ağır şartlar altında Nur'un bir kahramanı 3-4 ay içinde 20'den fazla meyve ve müdafalar risalesi yazdı. Hem hapiste hem dışarıda fütuhat başladı. O musibetteki zararımızı büyük menfaatlere, sıkıntılarımızı sevinçlere çevirdi. Ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrul lekum sırrını tekrar gösterdi. Yani olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlıdır. Bakara 216. Ardından bilirkişi heyetinin yanlış ve üstünkörü tutanaklara dayanarak bize karşı şiddetli tenkitleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dehşetli hücumu ve aleyhimizde bir beyanname neşretmesi, hatta bazı haberlere göre bir kısmımızın idamına çalışılması sırasında yine Cenab-ı Hakk'ın bir inayeti imdada yetişti. Başta Ankara Bilirkişi heyetinin şiddetli tenkitlerini beklerken takdir eden raporları geldi. Hatta 5 sandık Nur Risalesi'nde 5-10 hata buldukları halde mahkemede onların hata ve yanlış diye gösterdikleri noktaların hakikatin ta kendisi olduğunu, hata ve yanlış dedikleri maddelerde kendilerinin yanıldıklarını ispat ettik ve 5 yapraklık raporlarında 5-10 hatalarını ve yanlışlarını gösterdik. 7 makama gönderdiğimiz meyve ve müdafaaname ile Adalet Bakanlığı'na gönderilen bütün Nur Risalelerine bilhassa mahrem olanların acı ve şiddetli tokatlarına karşılık tehdit dolu şiddetli emirler beklerken gayet mülayim, hatta teselli edercesine başvekilin bize gönderdiği mektup gibi uzlaşır bir tarzda ilişmemeleri kesinlikle ispat etti ki Risale-i Nur'un hakikatleri Allah'ın inayetinin kerametiyle onları mağlup edip doğru yolu gösterir bir şekilde kendini okutmuş, o geniş daireleri bir tür dershane yapmış. Tereddütteki ve şaşkın birçok kişinin imanını kurtarmış ve bize sıkıntılarımızdan 100 derece fazla manevi ferah ve fayda sağlamıştır. Sonra gizli düşmanlar beni zehirlediler. Nur'un şehit kahramanı merhum Hafız Ali benim bedelime hastaneye gitti ve benim yerime berzah alemine seyahat eyledi. Bizi ümitsizce ağlattı. Ben bu musibetten önce Kastamonu'nun dağında bağırarak tekrar tekrar demiştim ki, Kardeşlerim, ata et, aslana ot atmayınız. Yani her risaleyi herkese vermeyiniz ki bize saldırılmasın. Yaya gidilse 7 gün uzaklıkta bulunan Hafız Ali rahmetullahi aleyh manevi telefonuyla işitiyor gibi aynı vakitte bana şöyle yazıyordu. Evet üstadım, Risale-i Nur'un bir kerametidir ki ata et aslana ot atmaz. Belki ata ot aslana et atar ki o aslan hocaya İhlas Risalesini verdi. 7 gün sonra bu mektubu aldık. Hesap ettik, ben dağda bağırırken o da bu garip sözleri mektubunda yazıyormuş. İşte Nur'un böyle bir manevi kahramanının vefatı, gizli münafıkların aleyhimizde hilelerle bizi cezalandırmaya çalışması ve zehirlenmemden dolayı beni de resmi emirle mecburen hastaneye götürebilecekleri endişesi bizi sıkarken birden yine Allah'ın inayeti imdada yetişti. Mübarek kardeşlerimin halis dualarıyla zehrin tehlikesi geçti ve o merhum şehidin kuvvetli emarelerle kabrinde nurlarla meşgul olması, sual meleklerine nurlarla cevap vermesi, nurlara onun yerine ve onun sistemiyle çalışacak Denizli kahraman Hasan Feyzi rahmetullahi aleyh ve arkadaşlarının perde altında tesirli hizmetleri, düşmanlarımızın da mahpusların birden nurlarla ıslah olmaları sebebiyle hapisten çıkmamızı desteklemesi, nur talebelerinin o sıkıntılı çilehaneyi ashab-ı keyf gibi eski zamanda riyazet yapanların mağaralarına çevirmesi ve gönül ferahlığıyla nurları neşre ve yazmaya gayretleri Rabbimizin inayetinin imdadımıza yetiştiğini ispat etti. Hem kalbime geldi ki madem İmam-ı Azam gibi büyük müçtehitler hapis sıkıntısını çekmiş ve İmam Ahmed İbni Hanbel gibi çok büyük bir mücahide Kur'an'ın bir tek meselesi için hapiste çok azap verilmiş. O ise şikayet etmeden tam bir sabırla dayanıp o meselelerde susmamış. Hem birçok imam ve büyük alim sizlerden çok daha fazla sıkıntı çektikleri halde tam bir sabır içinde şükredip sarsılmamışlar. Elbette sizler Kur'an'ın birçok hakikati için pek büyük sevap ve kazanç elde etmenize karşılık pek az zahmet çektiğiniz için binlerce şükretmek borcunuzdur. Evet, insanların zulmü içinde Cenab-ı Hakk'ın inayetinin bir cilvesini kısaca beyan edeceğim. Ben 20 yaşındayken tekrar tekrar derdim ki, eskiden mağaralara çekilerek dünyayı terk edenler gibi ömrümün sonunda ben de bir mağaraya, bir dağa çekilip toplum hayatından çıkacağım. Yine Birinci Dünya Savaşı'nda Kuzeydoğu'daki esaretimde şuna karar vermiştim. Bundan sonra ömrümü mağaralarda geçireceğim. Siyasi hayattan ve toplum hayatından sıyrılacağım. Artık bunlara karıştığım yeter derken hem Allah'ın inayeti hem de kaderin adaleti tecelli etti. Kararımdan ve arzumdan çok daha hayırlı bir şekilde ihtiyarlığıma merhamet göstererek o tasavvur ettiği mağaraları hapishanelere, inzivalara, yalnızlık içinde çilehanelere ve mutlak tecrit menzillerine çevirdi. Riyazet ehlinin ve münzevilerin dağlardaki mağaralarının çok ötesinde Yusufiye medreselerini ve vaktimizi ziyan etmemek için tecrit koğuşlarını bize verdi. Hem mağaraların ahirete ait faydalarını hem de iman ve Kur'an hakikatleri için cihat hizmetini ihsan etti. Hatta ben arkadaşlarımın beraatlarından sonra kendimi bir suç işlemişim gibi gösterip hapiste kalayım diye azmetmiştim. Hüsrev ve Feyzi gibi bekarlar yanımda dursun, bir bahaneyle insanlarla görüşmemek, vaktimi lüzumsuz sohbetlerle, gösteriş ve kendini beğenme ile geçirmemek için tecrit koğuşunda bulunayım diyordum. Fakat kader-i ilahi ve kısmetimiz bizi başka bir çilehaneye sevk etti. Ve asa en tekrehu el hayru fi mehtarehullahu ve asa en tekrehu şey'e ve huve hayrul leküm sırrıyla ihtiyarlığıma merhametle ve iman hizmetinde daha çok çalıştırmak için irademizin ve kudretimizin dışında bize bu üçüncü medrese Yusufiye'de vazife verildi. Evet, Allah'ın inayetinin ihtiyarlığıma merhamet edip kuvvetli ve gizli düşmanı bulunmayan gençliğime mahsus mağaralarımı hapishanenin şahsi tecrit hücrelerine çevirmesinde üç hikmet ve Risale-i Nur hizmetine dair üç mühim fayda var. Birinci hikmet ve fayda. Nur talebelerinin bu zamanda zarar görmeden toplanmaları Medrese-i Yusufiye'de mümkün olur. Çünkü dışarıda birbirini görüp sohbet etmek masraflıdır ve şüphe çeker. Hatta benimle görüşmek için bazıları 40-50 lira harcayarak gelip ya 20 dakika görüşür ya da hiç görüşemeden döner giderdi. Ben bazı kardeşlerimi yakından görmek için hapsin zahmetini severek kabul ederdim. Demek ki hapis bizim için bir nimet, bir rahmettir. İkinci hikmet ve fayda. Bu zamanda nurlarla iman hizmeti her tarafta ilan etmek ve muhtaç olanların dikkatini çekmekle mümkün olur. İşte hapsimiz sayesinde dikkatler nurlara çekilir, hapis bir ilan hükmüne geçer, en inatçı veya muhtaç olanlar onu bulur, imanını kurtarır, inadı kırılır, tehlikeden kurtulur ve nurun dershanesi genişler. Üçüncü hikmet ve fayda. Hapse giren nur talebeleri birbirlerinin hallerinden, karakterlerinden, ihlas ve fedakarlıklarından ders almakla beraber nur hizmetinde dünyevi menfaatleri de aramazlar. Evet, Medrese-i Yusufiye'de pek çok emareyle bir sıkıntı ve zahmetin 10, belki 100 misli maddi ve manevi fayda sağladığını, güzel neticeler verdiğini, imana büyük ve halis hizmetleri gözleriyle gördüklerinden tam ihlasa erişir, daha küçük ve hususi menfaatlere tenezzül etmezler. Bu çilehanelerin bana mahsus bir letafeti ve hüzünlü fakat tatlı bir yönü daha var. Şöyle ki, ben gençliğimde bizim memleketteki eski medresede gördüğüm vaziyetin aynısına şahit oluyorum. Çünkü Doğu illerinde eski adette medrese talebelerinin bir kısmının Yiyecekleri dışarıdan geliyordu. Bazı medreselerin ise içinde pişiriliyordu ve daha kaç yönden bu çilehaneye benziyorlardı. Ben de lezzetli bir hasret içinde buraya baktıkça gençliğimdeki o eski ve şirin zamana hayalen gidiyor ve ihtiyarlığın sıkıntılarını unutuyorum. 26. Lemanın zeyli. 21. mektup olup mektubata dahil edildiğinden buraya alınmadı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim velhamdülillahi rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.